Bu ne vaziyet? Sevgililerini mi içeri almaya başladın? Evi kerhaneye çevirmişsin!
Bakın sen...
Sus, laf istemiyorum!
Yeşilçam'da bir esas adamlar vardır, bir de o esas adamların düşmanları. Oynadıkları kötü adam tiplemeleriyle başroldeki jönler kadar sevilmeseler de, isimleri genellikle bilinmese de en az jönler kadar önemlidirler aslında. Onları bazen mafya babasının sağ kolu, bazen anlayışsız bir kanun adamı, bazen de yaptıkları kalleşlikler sonucu dönemin jönleri tarafından dayak yiyen adamlar olarak görürüz. Gerçek isimlerini bilmeyiz ama ekranda gördüğümüz anda tanırız onları. Onlar yaşarken de öldükten sonra da hak ettikleri değeri göremezler. Hele bazıları vardır ki en az jönler kadar yakışıklı, en az onlar kadar yeteneklidirler. Ama kaderin cilvesinden midir yoksa dönemin şartları öyle gerektirdiğinden mi hiçbir zaman başrolde iyi adam olarak çıkmazlar karşımıza. Ne kadar çabalamış olsalar da yeterli ilgiyi göremez, maddi olarak da zor şartlarda geçirirler hayatlarını. Karakteristik ve yakışıklı yüz hatları ve aslında bir jön olabilecek endamıyla sinemamızda yüzlerce filmde oynamış olan Tarık Şimşek de onlardan biri sadece.
Sebepleniyorsun, öyledir bu yavrum. Çıtır çıtır yerler karıyı bekletmezler, istese de bekletmezler. <laughs>
Tarık Şimşek 17 Nisan 1945'te Ağrı'da dünyaya geldi. Çocukluğu Ağrı'da geçen sanatçı film artisti olma hayalini daha o yaşlarda kurmaya başlar. Sinemada izlediği filmlerden sonra arkadaşlarına şöyle der: Bir gün ben de artist olacağım ve o hayranı olduğunuz sinemalarda beni izleyeceksiniz. Onu başlarda çok dikkate almasalar da ilerleyen yıllarda onlar da destek verir Tarık Şimşek'e.
Buradan başka daha gidecek miyiz emmi?
Büyük şehir bu, kolay gidilir mi evlat?
Ergenlikten sonra kemikli yüz hatları, uzun boyu, düzgün fiziği ve yakışıklılığıyla sinemanın büyük jönlerinden farksızdır görünüşü. Çevresinin de telkinleriyle artık iyiden iyiye İstanbul'a gitmeyi, şansını denemeyi düşünmeye başlar. Sonunda abisi askere gittiğinde o da İstanbul'a gelecek ve hemşerisi olan Yusuf Çetin'in yardımıyla sinemaya ilk adımını atacaktı. 1966 yapımı, başrolünde Cüneyt Arkın'ın oynadığı Damgalı Adam filminde ufak bir rol alarak sinema macerasını başlatır. Daha bu ilk filminde küçük bir rolde oynamasına rağmen yapımcıların ve yönetmenlerin dikkatini çeker. Ardından 1968'de çekilen, başrollerinde Sema Özcan ve Ekrem Bora'nın oynadığı Alevli Yıllar filminde idealist bir polis memurunu canlandırır. Bu rol kariyerindeki ilk önemli rolü olur. Daha sonraki yıllarda genellikle kötü adam oynadığı birçok Cüneyt Arkın filminde boy gösterir. Ancak Malkoçoğlu Cem Sultan, Malkoçoğlu Akıncılar Geliyor ve Savulun Battal Gazi Geliyor gibi birçok tarihi filmde güçlü fiziği ve yakışıklılığıyla iyi adamın yoldaşı rollerinde başarıyla canlandırır. 1970'lerin başına gelindiğinde artık Yeşilçam'ın en çok aranan karakter oyuncularından biri olur. Aralarında Paralı Askerler, Selahattin Eyyubi, Şoför Nebahat, Son Söz Benim, Tehlikeli Oyun, Üç Kral Serseri ve Güney Ölüm Saçıyor gibi birçok başarılı yapımda irili ufaklı rollerde beyaz perdede görünür. Sinemamızın mihenk taşlarından olan hikayesini Atilla İlhan'ın yazdığı Şoför Nebahat filmiyle sinemadaki yerini iyice sağlamlaştırır. Tarık Şimşek oyunculuğu ve görüntüsüyle yan rolden çok bir jön havası taşıyordu. Bu yüzden güzel bir yapımda başrol oynamak ister. Birkaç düşük bütçeli ikinci sınıf yapım şirketlerinden başrol teklifi alsa da bu basit filmlerde oynamanın kariyerini geriye götüreceğini düşündüğünden bu teklifleri kabul etmez. Başrolde oynayacağı birinci sınıf bir filmden teklif almayı beklerken Yeşilçam'ın sonunu getiren erotik filmler dönemi başlar ve bu hayali suya düşer. 1970'li yılların ortalarında Yeşilçam'da yaşanan kriz sonrası başlayan erotik film çılgınlığı birçok oyuncu gibi onu da etkiler.
Başım döndü, birdenbire düşüverdim. Rica etsem beni odama çıkartır mısın?
Bu dönemde kimi oyuncular köşesine çekilirken bazıları ise yeterli birikimleri olmadığından bu filmlerde oynamayı kabul ederler. Tarık Şimşek de o isimlerden biri olur. Tam kariyerinin ortasında memleketine dönmeyi, her şeyi yarım bırakmayı istemez ve istemeyerek de olsa bu yapımlarda yer alır. Bu dönemde oynadığı Bir Tanem, Kalp Kalbe Karşıdır, Şıllık, Çıldırtan Kadın, Horoz Gibi Maşallah ve Gönül Ferman Dinlemez gibi erotik filmler dönemin diğer erotik filmlerine göre daha çok macera, polisiye ögeleri barındırır. Ancak yine de sinemamızda genç kızları ağına düşüren kötü adam damgasını yer. Yine aynı dönemde birçok Yeşilçam filminde güçlü karakterleri oynamaya devam eder. Özellikle 1975 yapımlı bir Cüneyt Arkın filmi olan Babanın Oğlu'nda hapishanedeki koğuş ağası rolüyle sinemamızın en unutulmaz kötü karakterlerinden birini canlandırır. Yine aynı yıl bir Duygu Sağıroğlu filmi olan İnsan Avcısı'nda bir CIA ajanını oynar. Tarihler 1978'i gösterdiğinde ise Türk sinemasının kült yapımlarından olan Dila Hanım'ın güçlü kadrosunda yer alır. Senaryosunu Safa Önal'ın yazdığı, yönetmenliğini Orhan Aksoy'un yaptığı, başrollerinde Türkan Şoray ve Kadir İnanır'ın oynadığı bu filmde Dila Hanım'ın kahyası rolüyle büyük beğeni kazanır. Sert ve keskin bakışları, ciddi duruşuyla unutulmaz bir performansa imza atar. Ancak bu üstün performanslara rağmen üzerine yapışan erotik film yıldızı etiketinden kurtulması çok da kolay olmaz. 1986 yılında ise bu filmler yüzünden başına ilginç bir olay gelir. Polisin eline pornografik bir film geçer. Bu filmde Tarık Şimşek'in de aralarında olduğu birçok ismin rol aldığı iddia edilir. Mahkeme karşısına çıkan Tarık Şimşek oynadığı filmlerin hafif erotik unsurlar barındırdığını, pornografik hiçbir yapımda yer almadığını söyler. Zaten gerçek de sonradan ortaya çıkar.
Yapımcılar Tarık Şimşek'in oynadığı erotik bir filmle yabancı bir porno filmi birleştirmişlerdir. Montaj hilesinin olduğu bu film yine de onun adını kirletir. Gerçek sonradan ortaya çıksa da böyle bir suçla isminin anılması onu çok üzer. 1986 yılında çekilen Kanca ve 1987 yılında çekilen dini unsurları barındıran Hazreti Ayşe filmleriyle bu etiketlerden bir nebze olsa kurtulur. Beyaz perdedeki son filmi ise Oruç Reis'tir. Bu filmde ismi ilk kez erotik olmayan bir film afişinde yer alır. Serdar Gökhan ve Esen Püsküllü ile başrolü paylaştıkları bu filmle sinema hayatını sonlandırır. Çünkü yeni evlendiği eşi özellikle erotik film geçmişinden dolayı sinema işlerini bırakmasını ister. Mutlu bir aile hayatını seçen sanatçı bu saadetin bozulmasını istemediğinden bir daha hiçbir yapımda görev almaz. Çok sevdiği sinemadan ailesi için vazgeçerek Düzce'ye yerleşir. Burada eşine bir butik dükkanı, kendisine ise kafe bar açar. Ara ara sinemaya özlemini dile getirse de eşini ve iki çocuğunu sinemaya tercih ettiğinden film setlerine bir daha dönmez. Tam yeni bir sayfa açmışken 1989 yılında rahatsızlanır. Düzce'de birçok hastaneye gitmesine rağmen hastalığına bir türlü teşhis konulamaz. Bunun ardından Ankara'ya gider. Burada hayatının en büyük şokunu yaşar ve lenfoma kanseri olduğunu öğrenir. Hastalığın tehlikeli olduğunun farkında olan sanatçı Ağrı'ya ailesinin yanına gider. Son yıllarını onlarla beraber geçirmek ister. Buradaki son 2 yılı tedavi için hastane ev arasında geçse de hastalığı sürekli ilerler. Ve soğuk bir Ekim ayında Ağrı'da 1991 yılında 46 yaşındayken bizlere veda eder. Yeşilçam o kadar çabuk unutmuştur ki onu, ölüm haberi hiçbir ulusal gazetede yer almaz. Hayranları ölüm haberini yıllar sonra bir internet sitesinden öğrenir. O zamana kadar onun öldüğünden kimsenin haberi yoktur. Çünkü o akıllardan çoktan silinmiştir. Sinemamızın yakışıklı kötü adamlarından biri oluşuyla, çok istemesine rağmen hiçbir zaman başrol olamayışıyla, kariyerinin zirvesindeyken eşini ve çocuklarını seçişiyle, çektiği yüzlerce film, hayat verdiği onca karaktere rağmen çabucak unuttuğumuz bir Tarık Şimşek geçti bu hayattan.